Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda konuklarım var. İpek, Eren ve Esat var arkadaşlar yanımda.
Evet.
Bugün saklambaç oynayacağız. Kara, kameramanız... Lan niye konuşamadım? Kameramanız
Sudenaz abla.
Kameraman.
Sudenaz abla işte. Anladınız siz arkadaşlar.
Instagram'ını koyar aşağı zaten koca yürekli ablanın.
Açıklamaya hep koyarız Instagram'ımızı.
Yani hadi başlayalım arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi
Şimdi
E, sayışalım.
kim sayıyor?
Su istiyoruz mu?
Sayışalım.
Okey.
Çıktın çıkardın mı yapalım?
sen say.
Ya çıktın çıkardın işte direkt o piti piti yapalım işte. Gel
O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimlastik biz size geldik bitlendik dike dike dik.
Ben çıktım.
Evet. Hayır ama çıkan şey yapıyordu ya.
Sayıyor.
Say.
Sayıyor musun?
Tamam.
Kaça kadar sayıyor?
20'ye kadar yavaş sesli olsun bence.
20 az ya.
Nereler var?
20 abi.
Arkadaşlar şimdi Eren sayıyor biz saklanacağız.
Evet sayıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Bakalım neredeler? Şuraya bir bakalım. Kapı açılmamış. Surprise. Kimsecikler var mı? Şuralara bakalım. Daha kimseyi bulamadım. Gelin aramaya devam ediyoruz.
Sobe!
Melisat sobe! Evet. Esat beni sobeledi. Ama Melisa değil de sobeledi kanal sahibi.
Sobelettim.
Ama Melisa değil sobeledim seni.
Allah'tan hızlı koştum ha.
Sobe sobe. Evet.
Hey öyle demiyorsun. Sanki sobe.
Adım. Sobe sobe sobe.
E, sobeledim ki ben.
Ama Melisa'nın adını söylemedin.
Hayır onu ilk burada söyledim.
Evet o gördü sobeledi.
Evet arkadaş.
Ha ilk kimi sobeledin?
Melisa hadi.
O zaman Melisa şimdi sen sayıyorsun.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar saymayı bitirdim şimdi arıyoruz. Gelin arkadaşlar.
Oo şu.
Gelin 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 gelin. Gelin. Saklandılar acaba. Gelin arkadaşlar.
Kameraman yer söylemek yok.
Evet arkadaşlar şimdi buradan bir ses geldi. Ona bakacağım şimdi bakalım birisi var mı?
Sobe.
Eren'le İpek sobeledi arkadaşlar. Şimdi bakalım. Aa Esat burada arkadaşlar.
Ben sobeledim.
Bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar Esat'ı sobeledim. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Bu videoda saklambaç o- oynadık yeni konuklarımızla.
Evet.
Instagram'ımızı aşağıya koyarsın değil mi?
Evet açıklamadan bakabilirsin Instagram'ımıza.
Şakalar şakalar.
Şakalar ha ha şaka. Evet.
Belki yaparım. Görüşürüz. Bay bay.